F.A.S.O.N. Radyo.
Merhabalar sevgili dinleyicilerim. Radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Özlem ile birliktesiniz. Malum Türkiye'de gündem hızla değişiyor ama bizim hızımıza yetişebilecek mi emin değilim. Bugün pek çok ilginç konuda konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk köşe yazımız İsmail Saymaz'dan Halk TV'ye ait. Yazının başlığı İmamoğlu kampanyasını Akın Gürlek başlattı. Saymaz, yazısında adalet mekanizmasının nasıl bir sopa olarak kullanılmaya çalışıldığını, CHP'nin önemli isimlerinden Cem Aydın ve Ekrem İmamoğlu'na karşı açılan soruşturmalardan bahsediyor. Bu soruşturmaların asıl amacının muhaliflere gözdağı vermek ve İmamoğlu'nun siyasi kariyerini baltalamak olduğunu belirtiyor. İlginçtir ki buradan çıkan sonuç tam tersi olmuş. CHP'liler İmamoğlu'nun etrafında birleşmiş durumda. Saymaz, esprili bir şekilde Gürlek, İmamoğlu'nun adaylık kampanyasını başlattı diyor. Ah sevgili dinleyiciler, bir ülkede yargı bağımsızlığını kaybederse böyle olur işte. Bir başsavcı mı muhalefetin kampanya başlatmasına neden oluyor? İlginç bir dönemde yaşıyoruz, değil mi? Şaka değil, ciddiyetle söyleyeyim. Mahkeme salonlarından seçim standlarına kadar her yer siyaset kokuyor. Ve bu kokunun dumanı bize pek hayırlı gelmiyor. Gelelim ikinci yazıya. Cumhuriyet Gazetesi'nden Barış Pehlivan'ın Ümit Özdağ üzerine yazdığı yazıdan bahsedelim. Yazının başlığı Özdağ'ın beklediği senaryo. Pehlivan, Ümit Özdağ'ın siyasi hayatını ve üzerine oynanan oyunları ele almış. Özdağ, kendisine karşı bir pusu kurulacağını daha önce ima etmişti. Pehlivan ise bu durumu bir Ergenekon süreci 2.0 olarak tanımlıyor. Özellikle Zafer Partisi ve onun temsil ettiği milliyetçi muhalefetin iktidar için ne kadar tehlikeli görüldüğünü vurguluyor. Yalnız bu senaryo lafı hepimiz için tanıdık geliyor, değil mi? Daha önce terörist, darbeci, ajan diye sıfatlar yapıştırıp muhalefeti sindirmeye çalıştılar. Şimdi de milliyetçilerin üzerinde bir oyun oynanıyor. Ama şu baskı rejimlerinde en büyük kural nedir biliyor musunuz? Bastırdıkça güçlenirler. Açıkçası bu kadar baskıya rağmen muhaliflerin hala ayakta olması bile bir mucize. Şimdi biraz uluslararası arenaya geçelim. Yetkin Report'ta Murat Yetkin'in yazısında ABD'de Trump'ın ikinci dönemine dair dikkat çekici noktalar var. Yetkin, Trump'ın alver üzerine kurulu pragmatik siyaset anlayışını özetlemiş ve yeni dönemde küresel dengelerin nasıl sarsılabileceğine değinmiş. Otoriter liderlerle sıcak ilişki kurarken müttefiklere baskı yapmayı tercih eden bir politikadan söz ediyor. Trump mı? Eski köye yeni adet getiren biri değil açıkçası. Trump'ın siyasi dansı daha çok sen bana ne vereceksin, ben sana ne satacağım havasında. Ama asıl mesele şu, Türkiye bu yeni dönemde ne kadar hazırlıklı? Dış politikamız Trump gibi bir liderle başa çıkabilecek olgunlukta mı? Yoksa bir sabah uyandık ve her şey daha kötü oldu cümlesini tekrar duyar mıyız? Hep birlikte göreceğiz. Son olarak Nevşin Mengü'nün Nefes gazetesindeki yazısına değinelim. Mengü, Trump'ın yemin töreninde teknoloji devlerinin teslimiyetine dair detayları paylaşmış. Meta'dan Amazon'a, Tesla'dan Google'a kadar tüm büyük patronlar oradaymış. Ancak asıl dikkat çekici olan bu patronların demokratlarla yaşadığı çatışmalar ve Trump'a karşı sessizce teslim olmaları.
Ah sevgili dinleyiciler, dünya gerçekten bir tiyatro sahnesi. Bir tarafta teknoloji devleri, diğer tarafta popülist liderler. Kim kazanır dersiniz? Belli ki kimse saf değil. Ama şu bir gerçek. Biz gariban kullanıcılar o sahnede figüran bile değiliz. İşte bugün de böyleydi gündemimiz. Umarım sizin keyfiniz yerindedir. Daha neşeli günlerde görüşmek dileğiyle ben Özlem. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalınız.
F.A.S.O.N. Radyo.